Bu sene vision boardlarımızı yapay zekaya yaptırıyoruz. Geçen sene yaptığım o tablodan bir madde bile olmadı. Yani bir tanesi gerçekleşir ayıp olmasın diye koca yılda ama hiçbiri gerçekleşmedi. Ben de bu sebeple bu yıl yapmayacaktım. Ama şöyle videolar paylaştı insanlar. İşte hayal panomda 2025 yılında gerçekleşenler neredeyse hepsi gerçekleşti, hepsi gerçekleşti gibi bir sürü bir sürü video görünce dedim ki demek ki geçen sene yeterince ben özenmemiştim. O yüzden bu sene çok iyi çalışıyoruz dedim. Öncelikle bir liste yaptım. Listelerin hepsini detaylı olarak yazdım. Listeyi detaylandırdıktan sonra da görseller kaldı. Öncelikle Pinterest arayacaktım ya da atıyorum mesela ehliyet mi istiyorsunuz, bir şey mi istiyorsunuz? Şöyle üzerine işte yazıyla kendim düzeltecektim ama sonra dedim ki bir dakika, bunu ben Gemini ile yapabilirim ve Gemini gerçekten görsel hazırlamada bence en iyi yapay zeka. Mesela Paris'e gitmek mi istiyorsunuz? Hayal panonuza Paris resmi koyacaksınız ya da atıyorum kendiniz böyle Paris'te kendiniz çizeceksiniz ya. Gemini'nin hazırladığı fotoğrafa bakın. Paris'te beni resmet dedim. Yani detay bile vermedim, öyle söyleyeyim size. Atıyorum kendinizi mezuniyette hayal edebilirsiniz. Kendinizi spor yaparken işte bir sürü görsel yapabilirsiniz mesela. Doğrusu böyle resimler atıyorum mesela bolluk için böyle para içinde değil de daha daha böyle somut ve nokta atışı şeyler yapmak gerekiyormuş bu arada. Bir sürü insan buna değinmiş. Atıyorum mesela bu kadar para içinde değil de yıllık bu kadar para istiyorum ya da aylık bu kadar gelir istiyorum. Bir nokta atışı miktar belirtmek gerekiyormuş ama ben size de yine de yapay zekanın nasıl çalıştığını anlamak için mesela beni para içinde resmet dedim. Beni biraz Dilan Polat'a benzetmiş. <laughs> Olsun. Atıyorum mesela zayıflamak istiyorsunuz ya da kilo almak istiyorsunuz ya da spor yapıp fiziğinizin düzelmesini istiyorsunuz. Mesela görselleri nasıl değiştiriyor? Beni nasıl kum saati gibi yaptığına bakar mısınız? Salak şey. Yine bir örnekle gösterirsem mesela atıyorum takip sayınızın artmasını istiyorsunuz. Ona diyorsunuz ki takip sayımı bu kadar yap diyorsunuz ve gerçekten yapıyor. Yine mesela YouTube plaketi, 100.000 plaketine bakın. Bu başkasının da mesela Pinterest'te bulduğum bir resimdi. Burada başka bir isim yazıyordu. Dedim ki ismi Ayça Deniz Öçal olarak düzelt dedim. Şuna bak, o kadar orijinal ki yani. Direkt benim gibi yani. Şunu paylaşsam direkt ben. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu şekilde tüm panomu oluşturdum. Siz tabii ki de istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bunlar atıyorum benim aklıma gelen örneklerdi. Bu şekilde tüm panomu oluşturdum ve böyle üzerine beni yine motive edecek yazılar yazdım. Ve genel olarak mükemmel oldu bence. Ben çok beğendim. Bu yıl hepsi olmazsa 2026 bana çok ayıp eder. Çünkü bu sene emek verdim. Size de fikir olması için bu videoyu paylaştım. Umarım hepinizin her istediği, gönlünden geçen her şey çok güzel bir şekilde olur ve mükemmel bir yıl olur.